Kaçmadım bu sefer.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba takipçilerim. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün hedefimiz B'yi almak. B'yi alacağız. Burası niye parlıyor ben de anlamadım. Bu ne?
Lan.
Bu ne? Ne oldu hocam? O arkadaşlar beş yüz şey yapmışız. Ee, neydi buna? Kroma kredi. Gale'ı alacağım arkadaşlar. Gale'ı alıyoruz. Gale geldi arkadaşlar. Gale de çok iyi bir karakter. Oğlum video daha yeni başladı. Ne ara aldım? Neyse.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, bu yanımda da Metehan var. O da video çekiyor. O da YouTuber. Şu an daha yüklenmemiş ama elli dört.
Çekmedim daha.
E, o Gale geldi arkadaşlar. Gale çok iyi bir karakter. Şimdi Gale'ı basacağım arkadaşlar. Gale'ı direkt basalım.
Aha, öldü adam. Aa, ben de gittim.
Arkadaşlar çok iyi. Gale çok iyi bir karakter. Yeni sprey var.
Sprey değil Hamzacığım elindeki.
Şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. Görev var.
Oynama Hamza.
Görev var. Görev var çünkü. Arkadaşlar Gale'la oynayacağım. Gale'ı biraz kasalım. Daha çok Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, videoma like atıp abone olup yorumlarda yazmayı unutmayın. Ama doğru. Ço- e, Metehan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Turbo Tam Güç kanalına.
Arkadaşlar videonun kusuru, ay, e, kanalın adının kusuruna bakmayın valla. Ne yapalım abicim?
Öyle bir isim yapmış o da. Hayal gücü işte.
Aa, hayal gücü dedin, yandım Hamza lazer.
Hayır arkadaşlar, arkadaşlar sekiz bit var. Arkadaşlar şuradaki sekiz biti öldürmem lazım. sekiz orada. Hayır sekiz bit orada. Saldır. Hayır orada. Barley. Arkadaşlar Barley'i ölmeyeceğim. Barley'i ölmem lazım. Arkadaşlar. Oha. Acı videosu. Hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır. Altay Bayındır. Altay Bayındır ne alakalı?
Birader sen hayırdır Altay Bayındır diye bir söz var.
Arkadaşlar bilmeyen varsa ben Fenerbahçeli değilim, Denizlisporluyum. Denizlispor harikadır.
Tabii ya.
Arkadaşlar ben üç büyü, dört büyü de tutmam. Trabzonsporluymuş, Galatasaray'mış, Fenerbahçe'ymiş, Beşiktaş'ıymış. En iyisi alt ligler kardeşim. Denizli Spor gibi bir takım yok yani. Denizli Spor en iyisi. Denizli hem il hem yani takım.
Spor Hamzacığım, spor değil.
Spor işte. Türkçeci.
Squid Game koymuşlar buraya. Wow wow wow.
Arkadaşlar şarjım otuz iki. Arkadaşlar bu size yine söylüyorum. Eğer Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır vur vur vur. Aferin Frank Reis.
Hocam çok yavaş.
Çok iyi çok iyi. Hayır Primo. Frank abi. Aa, Frank abi. Ay gitme gelme.
Gitme gelme.
Gitme gelme. Gel bakayım.
Hamza artık edit yaparsın araya.
Gel bakayım gel bakayım git gel gel. Gel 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 bil bil bil.
Çok saçmalayan Hamza.
Gel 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 gel.
Hamza saçmaladı arkadaşlar. Hiç uğraşmayın.
Arkadaşlar o alana bakın, Gale'ın ultisinin alanına.
Aa.
Ya hak. Orada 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 orada. Hayır orada hayat.
Ya abicim yine hayat.
Telif gelmez inşallah. YouTube telif atma abine.
Hamza böyle yaparsan telif gelecek ha. Bana fatı.
YouTube abi telif atma bana. YouTube abim. Bak abim diyorum, telif abi. Ne telif abi pardon. YouTube abi.
Aa hocam tam telif.
Y- yanlışlıkla telif abi dedim. YouTube abi telif atma. Beni seviyorsan atmazsın.
Seni sevmiyorsa atar. Bana fatı.
Arkadaşlar ben Ümraniye sporluyum.
Tabii ya. Yediler. Hamza yediler ya değil mi?
Evet yediler. Arkadaşlar ben Ümraniye spor tipi var mı ama siz benim tipimi görmüyorsunuz. Doğru. Neyse. Arkadaşlar neyle oynasam? Bir sürü karakterim var.
Frank'le oyna. Frank.
Sen kim?
Ay aman Gus'la. Gus.
Justin!
Gus işte.
Gus onun adı Gaz İngilizce ağlıyor ya.
Ne oynuyorsun?
Hiçbir şey.
Brawl Stars mı?
Hı hı.
Niye bunu aldın?
Canım istedi.
Ama bunu da. Çok çok.
Arkadaş Chester'la oynuyor. Ay yanlışlıkla tek hesaplaşmaya mı girdim?
Biliyorsun değil mi?
Yok. Arkadaşlar şarjım otuz bir.
Şansına küs Hamza.
Şimdi Chester'la oynayacağım arkadaşlar.
Saf diyor bir şey yok. Oynama Hamza.
Chester, Chester çok iyi arkadaşlar.
Kız, kız zıplayarak geçti valla.
Hop Dynamike bana kutu açtı arkadaşlar.
Heh.
Hemen Chester'la al al al. Hayır hayır. Orada Baz var. Baz yok edici hocam. Baz yok edici. Oğlum oğlum Mendy var. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben fakir olduğum için
Baba?
ben fakir ben fakir olduğum için öyle para oynamaya para yatıramam. O yüzden dalga geçmeyin.
Hadi sese gitti lan.
Gel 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 gel.
Hoş geldiniz video.
Gel gel abi. Gel abi. Gel abi. Geldim mi abi? Hop. Arkadaşlar orada sekiz biz sıkıştırdık. Artık takım arkadaşımla dalıyoruz. Hadi hadi koş. Herkes niye adını Tomar yedi yüz elli üç yapıyor? Tomar yedi yüz elli üç.
Çok saçma değil mi ya?
Chester. Aa gaz geldi gaz. Ama gaz. Oo, ula, au, tek attı. Ha beş savaş kazandım. Yuhu. Arkadaşlar doksan beşe aldım. yedi yüz yirmi beş. Hem kaç T L? otuz yedi. otuz yedi mi? Görev yap. Acil görev yapmam lazım arkadaşlar. Görev yaparsam B'yi alacağım. Arkadaşlar bugün hedefimiz B'yi almaktı zaten. B'yi alırsak çok iyi olacak. Oo yedi dakika olmuş be. Ben sizinle yedi dakika geçirdim. Başkasıyla yedi dakika.
O zaman yüklemesi de bir saat olur.
Niye uzun sürüyor? Herkes on saat on dakika yapıyor. Çok kısa hemen yükleniyor. Hayır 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 El Primo. Yapma El Primo. Hayır ölme El Primo. Hayır. Beni seviyorsan ölmezsin. Ölmedi. Beni seviyor demek ki. İçten içe seviyor.
Hiç sevmiyor herhalde.
Reis. Reis. Benim için ölmedi.
İyiyiz.
İyi.
Anne ben de çekeceğim, susun sen.
Şimdi hadi atla bir yerlere. Hop hop.
Hamza ben de çekeceğim aslında.
Hayır. Aa, Chester var. Chester beni gebertebilir. Hayır. Orada da bir var.
Almak istediğim karakterle savaşıyorum.
Ulan hayır. Aa, beni dondurdu.
Bana evet.
Dara dara pori pop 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 pop.
Hamza o sırada adamlar abonelikten çıkar ve sen.
Gel gel.
Bir dakika Hamza başlıyorum.
Ay bir tek atıyor ya. Ay hiç, hiç kimseyi öldüremedim be.
Hamza bir dakika başlıyorum. Hamza bir dakika başlıyorum.
Ama arkadaşlar yanımda Mete var, o da video çekiyor.
Kaydetme başarısız diyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hayır.
Video çekeceğim ben. Herkese bir dakika. Herkese merhaba millet. Ben Metehan. Bugün Minecraft dünyasından kaçıyoruz.
Arkadaşlar arkadaşım.
Arkadaşlar çok saçma değil mi? Minecraft'tan kaçıyoruz. Neyse. Arkadaşlar çok lan. Arkadaşlar çok saçma şu anda. Evet. Bu ne? Arkadaşlar geri gelmişim. İşte bakın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Hamza var. Onun kanalını da beğenin.
Hamza yok ki.
Var.
Hani?
Hani ki. Arkadaşlar yanımda da kardeşim var. Ba- bazen bir şeyler diyebilir. Çok.
Arkadaşlar arkadaşım da var.
Ay ya kardeşim. Arkadaşlar benim mod bozuldu. Ben aşağı atlıyorum. Reset çekeceğim. Arkadaşlar reset çekeceğim dediğim anda benim karakter düzeldi. Şansım yok.
Ve ben de reset çektim arkadaşlar.
Ya abicim. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yes. Hayır hocam. Arkadaşlar demek ki o yüzden yandık. Yes arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu bal çıktı.
Arkadaşlar.
Gelecek. Ah! Arkadaşlar çok kötü ya. Hocam ya. Kolay bir parça.
Arkadaşlar video kanalımız yerde devam ediyoruz. Arkadaşım bir sürü şey yazdı işte. Ve arkadaşlar arkadaşım merhaba diyor. Başlayalım o zaman.
Hamza görüyorlar zaten, boşuna konuş. Pardon arkadaşlar.
Başlayalım o zaman.
Özür dilerim, ben sizi unutmuşum.
Başlayalım.
Neyse.
Başlayalım.
Atla.
Başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar Hamza'nın kanalına da abone olun. Adı neydi Hamza?
Ee, videoma hoş geldiniz.
Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalın adı ama bütün harfleri küçük. Bir tane büyük büyük harfli bir kanal daha var. O kanal değil. Resmi resmin resminde ne vardı?
Arkadaşlar hadi kanka.
Futbolcu arkadaşlar resmi. Kanalının resmi futbolcular var. Anlarsınız siz. Abone olun. Bütün videolarına like atın.
Arkadaşlar şarjım yirmi dokuz. Çift hesaplaşma girdik.
Arkadaşlar benim şu anda şarjda zaten.
Şarjım yirmi dokuz kalmış arkadaşlar. O yüzden çok video çekemeyeceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çekimde bu kadar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha video çektim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Onu da izlemeyi unutmayın. O yüklenir, o, o yüklenir hazır dursun.
Arkadaşlar bu hobiyi yapmayı da yapabilirsiniz.
Bu video da yarın yüklenir arkadaşlar. Bunu izlediğinizde yarın olacak.
Arkadaşlar inşallah bu videoyu izliyorsunuz.
Bu videoyu izlersiniz arkadaşlar. İzlediğinizde beni hatırlayın.
Ha düştüm. Hamza zaten bir tane daha video çekmeyeceğim.
Gidiyorum.
Arkadaşlar lava değersek ne olacağını siz de biliyorsunuz. Cahil.
Arkadaşlar arkadaşımla oynuyorum. Arkadaşım da iyi bir oyun.
Lan ne şom ağzım varmış ya.
Arkadaşım da iyi oynar. Ama öldü şu an. Bugün kötü oynuyor. Normal ya.
Ne şom ağzım varmış değil mi arkadaşlar?
Her şey geberiyorum arkadaşlar bir dakika.
Dedim ne şom ağzım açtım ya.
Hadi hadi hadi. Hadi. Ay! Ede pare, ede tüme, ede tüccar, Habibi. Ne alaka ben de bilmiyorum ama. Heyecanlı ne dediğimi biliyor muyum ben arkadaşlar?
Bilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar iki dakika şu an şu Crow avlarım.
Aa!
Şu Crow avlarım.
Arkadaşlar.
Şu Crow elinden kaçamam. Hadi agalar. Hadi agalar.
Arkadaşlar şu anda Hamza'yı trollüyoruz. Hamza!
He.
Aşağı bak. Ya arkadaşlar trollüyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Chester. Chester çok.
Evet arkadaşlar devam ediyor.
Hayır arkadaş. Bu aksesuarım bitti.
Edemiyoruz.
Arkadaşım da şu an oynayamıyor. Hadi arkadaşım yaparsın. Hayır arkadaşım yapma yapma. Geberme. Arkadaşlar.
Geberdi. Geberdi.
Arkadaşlar şu an canım. Hadi dol canım. Hayır. Hayır.
Hocam niye burada düşüyoruz ya? Arkadaşlar orası lanetli.
Hayır. Hayır geberdim arkadaşlar. Hadi dayan arkadaşım dayan.
Arkadaşlar burası lanetli.
Arkadaşlarım arkadaşım dayanıyor.
Geçtim. Lanetli yeri geçtim.
Arkadaşlar arkadaşım geberdik.
Wow wow wow.
Ulan arkadaşlar geberdik be.
Burada lanet var mı? Yok. Burada var değil mi?
Ama olsun görev yaptım arkadaşlar. Görev önemli.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bas. Ah.
Hadi tüme.
Arkadaşlar saçım düştü.
Hocam ben şu bol görevi.
Arkadaşlar burada yürüyoruz. Wow wow wow.
Yes. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yürüyerek geçtik.
Hadi tüme.
Arkadaşlar güzel bir parkur burası.
Arkadaşlar videoma devam ediyorum. Videom çok uzun olacak ama olsun.
Ya abicim bu ne ya?
Yüklenmesi de uzun oluyor. Şu an Arkadaşlar videoma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Abi, arkadaşlar bak bak yön değişimi güzelmiş. Arkadaşlar güzel değil miymiş ekran değişimi? Bayağı iyiymiş.
Arkadaşlar şunu şunu atın arka.
Ama biraz zor.
Arka oy ya.
Hani arkadaşlar Fortnite'da silah sıkıyorsun ya.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Orada
Grip orada. Grip orada. Geberdim.
çok zor. Arkadaşlar çok zor. Ya bir dur. Lan düştüm senin yüzünden. Arkadaşlar olmuş yedi dakika.
Arkadaşlar şu an yenileceğiz galiba. İlk turdan yenilme korkusu.
Arkadaşlar biraz uzun bir video. Bunu bitirene kadar.
Arkadaşlar uzun bir videom oldu. İlk uzun videomu çektim.
Neyse abicim.
Ama diğer yüklediğim videoyu yüklerim inşallah. Kaybettik.
Arkadaşlar bu ikinci bölüm olabilir. Bitiremeyebilirim.
Hayır gebe.
Arkadaşlar.
Yine geberdim arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz daha gidelim. Birkaç tur daha gidelim. Videoyu bitireceğim.
Arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci videosunu çekmemi istiyorsa bombardıman bir like sayısı gelsin. Bombardıman olsun.
Arkadaşlar beş bin like gelirse ee, neyse boş verin.
Arkadaşlar üç yüz üç yüz like gelirse videomda donumu çıkaracağım.
Lan yürü git. Arkadaşlar saçmalıyor şu anda. Hiç
Şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey yapar mıyım ben?
yaparsın Hamzacığım.
Yapabilme ihtimalim var ama olsun, yapmam yani.
Var. <laughs> Arkadaşlar tatlıdan gideceğim bu sefer. Şansımı iyi
Arkadaşlar bu çift hesaplaşma oynayak ya. Video.
Arkadaşım bu ne lan Kerem'den kendine.
Arkadaşlar videom on dakika on altı dakika oldu. Bir dakika.
Benim o yedi dakika. Arkadaşlar son bir stage daha geçeceğim. Ondan sonra sonunda sonra ee, arkadaşlar bu stage'de videoyu durdurup sonuna kadar gideceğim. Hadi sonunda görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hamza videoyu durdurdum ben. Hamza şimdi sonuna gidip arkadaşlar arkadaşları kapatacağım. Bana.